Neredesin Yiğit? Aradım aradım açmadın.
Açamadım Suna.
Aslı nerede? Niye gelmedi?
Bilmiyorum, gelmedi.
Ferhat çıkmadı galiba. Efendim?
Merhaba kızım. Ben Yeter.
Merhaba, telefonunuz kayıtlı. Şey geçmiş olsun bu arada. Yani Ferhat için.
Sağ olasın yavrum. Ben Yiğit'le konuşacaktım. Çok kalbini kırdım bugün.
Helak ettin kendini.
Ne yapayım Ebru? Ne yapayım? Böyle elim kolum bağlı duramıyorum.
Ya çocuk itiraf etmiş. Ah. Ferhat suçlu işte. Kabul et artık. Ya bu adamın sana yapmadığı kalmadı. Niye inat ediyorsun?
İnat etmiyorum Ebru. İnat değil bu diyorum sana. Niye anlamak istemiyorsun arkadaşım? Ferhat suçsuz.
Aşk senin gözünü kör etmiş Aslı. Ya sen değil misin bu adam görmemem gereken bir şeyi gördüm diye beni öldürmek istiyor diyen?
Evet dedim. Dedim ama değişti. Adam değişti.
O değişmedi. Sen değiştin Aslı. Sen katiline aşık oldun. Bak, çok acıttığını biliyorum. Haklısın da. Ama Ferhat bir katil.
Değil. Değil.
Şahin Cigal diye bir adam var. Tamam mı? Bu adam, sebebini bilmiyorum, bu aileden bir şekilde intikam almak istiyor. Bu işin içinden de bu adam çıkacak ya da bu adamın ailesi demişti dersin.
Sen öyle inanmak istiyorsun Aslı. Neyse. Zeytin peyniri falan çıkarayım ben, sen de çay koy hadi.
Başka bir ihtimal yok.
İtiraz yok. Bu gece salonda ben yatacağım. Tamam mı?
Ebru ne gerek vardı?
Aha, olur mu öyle şey? Doğru düzgün uyursun işte. Uyumadın zaten hiç. Bak, burada da battaniye var. Üşürsen alırsın, tamam mı?
Tamam. Tamam kuzum.
Hadi iyi geceler. Bana bak. Çok da düşünme. Hadi.
Balık kız seni.
Yazık. Dayanamamış ha. Asmış kendini garibim. Ölümlü dünya işte. Sultan Süleyman'a bile kalmamış. Ferhat, gel. Gel otur şöyle gel. Sen birilerinin ayağına fena basmışsın galiba. Senden önce idam fermanın gelmiş.
Ayak altında dolaşan çok dayı. Bazen mecbur kalıyorsun işte.
Dilin de sivri.
Fıtratımız bu, ne yapalım? Değişmiyor.
Öyle diyorsan öyledir. Peki seni hangi rüzgar attı buraya?
Misafiriz diyelim.
Misafirlikten de pek şikayetin yok gibi ha? Bak, genelde dışarıda derdi tasası olanlar böyle olur.
Doğrudur.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim delikanlı. Eğer bu dört duvar arasında ben derdimin dermanını bulurum diyorsan, ben de Allah sana kolaylık versin diyorum.
Zor diyorsun yani. Bakacağız artık. Sen ev sahibi gibi duruyorsun. Uzun zaman oldu herhalde.
Çok uzun zaman oldu.
Kaç sene?
Saymayı bırakacak kadar.
Belki Şahin Cigal'i de tanıyorsundur. O da burada yatmış.
Cigal mi? Tanımam mı? Hayırdır? Neye sordun?
Arkasından dua etmeye değer mi diye.
Yok, değmez.
İyi tanır mıydın dayı?
Ne şerefsiz olduğunu bilecek kadar.
Bu, yani bu Cigal'in böyle akrabası falan filan var mıydı? Davasını güdecek birileri.
İtleri vardı öyle işini gücünü gören. Bir kızı var. Ziyarete gelirdi sık sık. Doktor, doktor diye övünür, uzun uzun kızını anlatırdı. Bu Gölcük depreminde kaybolmuş kız. Sonra esirgeme yurdunda büyümüş.
doksan dokuz depreminde bir kızı varmış, kaybolmuş. Öldü mü kaldı mı kimsenin bildiği yok.
Bak bu arada evden çıkacak olursan bana haber ver, olur mu? Alarmın şifresi de on yedi sıfır sekiz.
Kızı gördün mü dayı sen hiç?
Bir kere bir açık görüşe gelmişti. Böyle açık kahverengi saçlı bir kız.
Şahin Cigal'in kaldığı oteli biliyoruz sadece. Silver Lemon.
Ha,
Yiğit aç telefonu, Yiğit aç telefonu. Ebru Şahin Cigal'in kızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.